Hepimiz evdeyiz. Saatlerimizi, günlerimizi, haftalarımızı, hatta aylarımızı bu şekilde tamamlayacağız. Bu virüsü yenene kadar aslında sokağa mümkün oldukça az çıkacağız. Evde kaldıkça faydalı zaman geçirmenin çabası içine giriyoruz hepimiz. Bir akım var şimdi efendim. Birçok kişi kendi ekmeğini evinde, mutfağında yapmaya başladı. Kimi sağlık açısından daha güvenli bulduğu için de kendi pişiriyor kendi ekmeğini. Biz de bir mutfağa gireceğiz. Basit yoldan evde ekmek nasıl yapılırın tarifini alacağız.
Evlerimizde çokça vakit geçirmek zorunda olduğumuz günlerdeyiz. Hal böyle olunca elbette mutfakta da fazla vakit geçiriyoruz. Ve en az bulaşığı yaşamak için aslında bütün yiyeceklerimizi evde hazırlamaya çalışıyoruz. Ekmek de bunlardan biri. Peki günlük ekmeğimizi evde basit bir tarifle yapabilir miyiz? Efendim nasıl bir ekmek yapacağız şimdi?
Herkesin evinde yapabileceği, herkesin evinde de var olan e, malzemelerle yapacağız. Malzemelerimizden e, un, maya, tuz ve ılık su.
Kaç kişilik bir ekmek olacak?
E, dört kişilik bir ailenin e, yiyebileceği, bir gün hatta iki gün boyunca tüketebileceği bir ekmek olacak.
bir buçuk su bardağı ılık su, bir çorba kaşığı toz maya, dört su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir çorba kaşığı zeytinyağı. İşte evde en fazla on beş dakikada hazırlayacağınız basit bir ekmek tarifi.
Öncelikle suyumuzu dökeceğiz. E, mayamızı içine koyacağız. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz ki mayamız e, kabarsın. beş dakika bekledikten sonra tuzumuzu koyuyoruz. Ve unumuzu da dört su bardağı unumuzu da yavaşça ekleyerekten yoğurmaya başlıyoruz.
Tuzu da ekleyip hamuru beş dakika yoğurmak gerekiyor. Hamur ele yapışmaz hale geldikten sonra sıra zeytinyağını eklemeye geliyor.
Yağı en son artık hamurumuzu böyle toparladıktan sonra bir yemek kaşığı kadar bir yağı iyice yuvarlak şeklinde verebilmek açısından üzerine böyle döküyoruz. Yuvarlayaraktan mayalanmaya bırakıyoruz.
Ne kadar mayalanacak bu hamur?
Yaklaşık iki saat boyunca sıcak bir ortamda üstü kapalı şekilde mayalanabilir.
iki saat mayalanan hamur tam üç katına çıkıyor.
Bu hamurun tamamı mı?
Hayır, ikiye böldüm çünkü ben iki kişilik bir aile olduğum için bana çok geldiğinden dolayı e, akşam için bugün pişireceğim. Geri kalan yarısını buzdolabında bekleteceğim. Sabah çıkarıp tekrardan fırına vereceğim. Mayalanan hamurumuzu alıyoruz.
Yağlıyoruz herhalde, yapışıyor mu?
Yağlıyoruz çünkü yapışabiliyor. Çıkarırken özellikle çok zorlanıyoruz. Yağlarken de kenarlarını da yağlamaya özen gösterin. İstediğiniz şekillerde verebilirsiniz. İstediğiniz gibi kesebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Üzerine biraz da un döküyoruz. Un da yanınca böyle daha şık göründüğü için tam bir fırın ekmeğine benziyor.
Sıra fırına vermeye geliyor.
Ekmeği fırına koymadan önce bir cam kasede, fırına giren bir cam kasede E, su koyuyoruz aynen burada görüldüğü gibi. Bu su sayesinde ekmeğimiz e, sert olmuyor, buharda pişiyor.
Ne kadar kalacak fırında?
E, yirmi dakika kapaklı olarak kalacak. Daha sonra yirmi dakika sonra kapağını kap- açacağım ve yirmi beş dakikada kapaksız haliyle pişecek. Yani toplamda kırk beş dakika boyunca iki yüz yirmi derece fırında pişmiş olacak.
kırk beş dakikada nar gibi kızaran ekmekten mis gibi kokular tüm mutfağa yayılıyor.
kırk beş dakika oldu. Evet, ekmeğimiz hazır. Aslında yapımı çok basit. Sadece birkaç inceliği var. Çok da güzel görünüyor. Bayağı kabarmış galiba.
Evet, bayağı kabarmış. Mesela bu bizim, e, yarıya bölüp yarın yapmak için ayırdığımız hamur.
Buzdolabına ayırdığımız hamur.
Bu da pişmiş hali.
Evet, neredeyse iki katı, iki buçuk katı olmuş.
Evet.